Merhabalar, ben Doktor Ayşe'nin sanal asistanı AB. Başarı ve esenlik yolculuğunuzda beraber olacağım. Başlayalım mı?
Merhaba muhteşem vizyoner kadın meslektaşlarım. Umarım harika bir gün geçirmişsinizdir ve dinginlik ve kendine bakımın tadını çıkaracağımız öğle yemeğimize hoş geldiniz. Bugünkü oturumumuza derinlemesine girmeden önce ve öğle yemeğimize başlamadan önce şöyle hayal edelim: Alexia çok başarılı bir kadın girişimci ve uyandığı anda günü bir sürü düşünceyle başlatır. Neleri önceliklendirmeli onu düşünür. Bir yığın görev sonrası öğle saatlerine doğru biraz yorgun, stresli hisseder. Çünkü erteleme yapmakta ve huzursuzlaşmakta. Bir görevden diğerine, sonra bir diğer göreve. Hemen hemen hiç ben zamanı yoktur ve öğle yemeği sırasında yorgun düşer ve öğlene kadar bir mola vermek ve kendine bir mola vermek için hiç kırmızı düğmesi, stop ani yoktur. İçsel benliği yardım istiyor, sakin, rahat bir mola vermesi için çağrı yapıyor. Ancak o Alexia onu duymaz. Neden bunu anlatıyorum? Çünkü dün öğrencilerimden biriyle harika bir oturum geçiriyordum. O harika bir sosyal girişim şirketinin kurucusu Duno çok hızlı konuşuyordu ve yoğun bir gün geçirdiğini ve yorgun olduğunu anlayabiliyordunuz. Gününü nasıl daha iyi organize edebileceğini ve rahat bir zihne sahip olabileceğini konuşuyordu ve sonra bu egzersizi PCR yaptık ki bu oturum sırasında sizinle de paylaşacağım. Öğrencimle deneyimlediğim bu anlar beni bu öğle yemeği oturumlarını başlatmaya teşvik etti ve bu öğle yemeği oturumları sizin için, özellikle Alexia gibi bir konumdaysanız, sabahları bir sürü kafanızda görevle uyanırsınız, gün içinde erteleme yapmakta ve huzursuz hissetmek ya da neredeyse hiç ben zamanınız yoktur ve biraz kafa karışıklığı hissediyorsunuz. Zamanınızı ve iyi olmanızı daha etkili bir şekilde nasıl yönetebileceğiniz ve esenliğinizi nasıl daha iyi hale getireceğiniz konusunda belirsizlik içindesiniz. O zaman dinginlik ve kendine bakımın tadını çıkaracağımız öğle yemeği seansımız tam size göre. Bu haftaki anketime yanıt verenlere teşekkür ederim. Şu soruyu sormuştum. Lider olarak bu yıl sizin önceliğiniz nedir? Cevap seçeneklerimiz kendine bakım ve iyi olma zamanı ve öncelik yönetimi mi yoksa duygusal zeka? Birçok kişi bunlardan biri olduğunu belirtti: kendine bakım ve iyi olma.
Aynı zamanda bunun başka bir ilham kaynağı olduğunu belirtmek istedim. Çünkü başarıyı artırmanın ve esenliğin birçok yolu ve yaklaşımı var. Fakat hangisi daha etkin? Bu soru da öğle yemeği oturumlarını başlatmak için bir başka ilham kaynağımdı. Başarımı artırmak için kendi esenliğimden, buna ayıracağım zamandan fedakarlık etmeliyim veya esenliğim için başarıma ayıracağım zamandan fedakarlık etmeliyim diye düşünebilirsiniz. Aslında fedakarlık etmenize gerek yok. Esenlik ve başarı el ele gidebilir. Zaman yönetimi için ayrı, duygusal iyi olma hali için ayrı ve kişisel bakim için ayrı yaklaşımlar parçalanmış, yani fragmente yaklaşımlardır ve bu farklı yaklaşımları izlemeniz gerekir. Bu yaklaşımlar kısa vadeli çalışabilir, iyi yaklaşımlar olabilir ama gerçekte uzun vadeli çalışmayacaklar. Çünkü burada eksik olan bir ana yaklaşım vardır ve bu ana yaklaşım bütünsel olarak duygusal iyi olma hali, esenlik hali ve zaman öncelik yönetimini kapsar. Çünkü duygusal zeka veya iyi olma hali, zaman yönetimi ve esenlik birbiriyle ilgilidir. Bu yüzden bir bütün olarak dikkatle ele alacak tek bir ana yaklaşıma ihtiyaç vardır ve bu ana yaklaşımlardan biri PCR'dir. Öyleyse haydi başlayalım. Öğle yemeği sırasında anda durmak için 5 dakika bu ana yaklaşımı birlikte deneyimleyeceğiz. Sizin öğlen aranıza tat katacak bu yaklaşım sadece bir solunum tekniği veya görselleştirme veya meditasyon değil, arkasında bilimsel bir geçmişi olan bir metottur. Şimdi düz bir şekilde oturun, gözlerinizi kapayın ve derin bir nefes alın. Bir kez daha derin bir nefes alın ve nefes alırken nefesinizin başınızın üstüne çıktığını hayal edin. Nefesini tutun ve tutun, tutun ve yavaşça verin.
Nefes alırken sadece nefesinize odaklanın ve eğer herhangi bir dikkat dağıtıcı aklınıza gelirse kabul edin ve bırakın. Herhangi bir dikkat dağıtıcıyı kabul edin ve onları bırakın ve nefesinize geri dönün. Nefesinize odaklanın. Nefes alın, nefes verin. Sadece nefesinize odaklanın ve nefes alırken sakinliğin rüzgar gibi size aktığını hayal edin. Sakinliğin rüzgar gibi size birçok güzel renk, ışık ve gölge ile aktığını hayal edin. Sakin rüzgarın sizi çevrelediğini görselleştirin. Şimdi bu sakin rüzgarla çevrili olduğunuzu hayal edin. Birçok gölge ve birçok renk.
Ve bu daha da büyüyor ve büyüyor ve büyüyor ve şimdi derin bir nefes alın, derin bir nefes verin ve kendinize bugün ne yapacaksınız? Bugün size en etkili ve üretken çalışmayı getirecek sonraki adımınız ne olacak? Sadece ona odaklanın. Ne cevap gelirse gelsin, yargılamayın, düşünmeyin ve sonra o cevaba odaklanın. Derin bir nefes alın, derin bir nefes verin ve o cevabı kucaklayın ve hatta belki aklınızda 2 veya 3 göreviniz olabilir. Bugün ne yapabilirsiniz? Ama sonraki adımlar açısından sadece düşünmeden bir kağıda yazın ve sonra tekrar derin bir nefes alın. Derin bir nefes verin ve hangisinin en etkili ve üretken olduğunu hissediyorsunuz. İleri gitmek için hangisi sizin için etkili olacak? Bu görevler arasında düşünmeyin, sadece yazın. Böylece öğle aralarında bu 5 dakikalık sakinlik ve kendinize bakım egzersizini yapabilirsiniz. 2 dakika ile başlayabileceğiniz bu yaklaşım sakin ve güçlü bir zihne 3 adımlı bir başlangıçtır. PCR anlık bir mola tekniği olup nefes alarak zihninizin sakinleşmesi ve sonra soru olumlu sormak ve bir sonraki yapacağınızı yansıtmaktır. PCR molalarıyla anda durup sakinleşip ve önceliğinizi veya görevinizi kaydedin. Böylece her öğle vakti bu şekilde 2 dakika veya 2-3 dakikayı geçirebilirsiniz. Aslında 3 kez günün sabahı, öğlen ve akşam 3 kez, yani 3 çarpı 2 6 dakika olacaktır. Ancak öğle yemeği sırasında 2 dakika 5 dakika arası başlayabilirsiniz.
Bu sadece kendi başarınız ve esenliğiniz için değil, aynı zamanda sakin bir lider olarak daha etkin ve daha çözümcül, yaratıcı bir lider olarak ekibinizi daha iyiye, daha güzele ve daha üretken olmaya nasıl yönlendirebilirsiniz? Bu konuda da yardımcı olacaktır. Tabii ki PCR, hep PCR diyoruz ama PCR anda durma, daha sonra sakinleşme belirli tekniklerle ve hedeflerimizi yeniden revize etme. Bu teknik tabii ki kişiye yönelik özelleşmiş olursa daha etkilidir. Çünkü herkesin beklentileri, ihtiyaçları, kişisel özellikleri farklı, değil mi? İşte bu teknik daha üretken bir gün geçirirken sakinliğinizi ve etkinliğinizi korumak, hatta artırmak için nasıl bir yaklaşım izlemeniz gerektiğini keşfetmek için ideal bir yöntemdir.
O zaman eğer siz de böyle düşünüyorsanız neden beraber bir sanal kahve içip PCR tekniğini beraber uygulamıyoruz? Böylece bu bahar sihirli liderliğinizi ve iyi olma hikayenizi başlatabilirsiniz. Bu yüzden eğer bunu oluşturmak istiyorsanız lütfen QR kodunu tarayın ve sanal bir kahve içelim. Sizi gelecek hafta çarşamba günü görmeyi dört gözle bekliyorum. Sizinle başka bilgiler ve taktikler paylaşacağım. Böylece sihirli liderlik hikayenizi yazabilirsiniz, başarınızı ve esenliğinizi ateşleyebilirsiniz. Harika bir gün geçirmenizi dilerim.